Evde koysun gidiyor.
Bu şuraya atladı.
Düştü tabii buradan aşağı. Babamla göz göze, ben hemen 1,5 metre arkasındaydım.
Şuradan kaçtı oraya. Sopayı kaldırdım. Kaçma dedim, kaçtı. Merdivenlerden uzaklaştı gitti.
Siz birine bir şey söylediniz, birini gördünüz peki kaçarken abi?
Arkadan gördüm, evet. 1.70 boylarında.
Nasıl atladı abi burada?
Şu pencereden atladı. Nasıl atladı ben de anlamadım ama 4 metre falan var. 4,5-5 metre yakın.
Daha sonra siz ne yaptınız atladığını görünce?
Peşinden koştum.
Gel abi.
Kaçtı. Çocuklar sonra arkadan, arkadan geldiler. O da şuradan duvarın üzerine çıktı. Sopayı fırlattım ama tabii etkili olmadı sopa.
Düştü tabii buradan aşağı. Babamla göz göze, ben hemen 1,5 metre arkasındaydım.
Akşam abimi eve getirdim. Bıraktım onu. Benim de aşağıda evim var. Eve varmadan abim aradı. Evde hırsız var dedi. Koşarak geldik. Kapıyı önce polisi aradık. Abimle, yeğenlerimle beraber içeri girelim dedik. Tahmin etmedik buradan atlayacağını, kaçacağını. Çünkü her tarafı demir korkuluklar var. Eve girer girmez bir sesler geldi. Oradan çağırdı yani işte burada sesler geliyor. Koştuk. Ses kapı şey sesini duyduk. Atlama sesini. Burada hemen onu gördüm. Karşılaştık burada. Atladıktan sonra burada biraz toparladı sanırım. Ben geldim, yaklaştım, birbirimizi gördük. Göz göze geldi gelmez kaçtı. Kaçmaya başlarken şu araya girdi. Ben de peşinden kaçtım, koştum. Dur dedim, kaçma dedim, kaçtı. Elimdeki sopayla, kürekle attım, fırlattım. Fakat tutturamadım yapraklardan dolayı.
Atladıktan sonra burada biraz toparladı sanırım.
Oradan atlayıp uzaklaştım. Ben geldim, yaklaştım, birbirimizi gördük. Göz göze geldi gelmez kaçtı. Kaçmaya başlarken şu araya girdi. Ben de peşinden kaçtım, koştum. Dur dedim, kaçma dedim, kaçtı. Elimdeki sopayla, kürekle attım, fırlattım. Fakat tutturamadım yapraklardan dolayı. Oradan atlayıp uzaklaştı. Al. Al al.